Bir gece, bu gece Beyza'nın gecesi. Çünkü bu güzel filmin içerisinde Beyza'nın da çok güzel bir rolü var. Ben de onun yanına koşa koşa geldim. Bence orada olsun.
Evet. Yani zaten Adile Naşit'i anlatmaya kelimelerimiz yetmez. Hepimizin hayatına dokunmuş bir e, oyuncunun Ustaya Saygı filminde böyle küçücük de olsa bir rol oynamak, o ekibin içine dahil olmak benim için çok güzeldi. Sevgili B K M ailesi Çağan Irmak önderliğinde çok güzel bir film çektik. E, bugün eminim duygularımız birbirine karışacak izlerken. Böyle tüylerimiz diken diken olacak. Çok güzel bir iş oldu. Umarım herkes de aynı keyfi alır.
Efendim, Adile Naşit beden algısını, güzellik e, imajını yerle yeksan etmiş bir isim bence. Bir kadın olarak bile sinemada özellikle ana akımda yapılan o algıya yönelik, yönelik neler söylemek istersiniz? Bir kadın olarak.
Çok Çok da doğru bir noktaya aslında değindiniz. Bu o dönemde de aslında altı çizilmiş kadının güzel ve ekran seven bir görselliğe sahip olması konusu. Ama Adile Naşit aslında bunu çok güzel bir şekilde anlatıyor. Buna filmde de değiniyoruz. Ee, kesinlikle bir oyuncunun, bir kadın oyuncunun içinde bulunduğu role uyması koşuluyla her türlü e, orada olması gerektiğine inanıyorum. Bunun için bir özel bir güzellik ve o bize baskı kurulan halde olması zorunluluğunun ortadan kalktığını da gösteriyor aslında.
Galiba oyunculukla ilgili insan yaptığı işle güzelleşiyor.
Evet.
Yani biz işimizi ne kadar güzel yaparsak, ne kadar samimi içten yaparsak o kadar insanların gözünde güzelleşiyoruz. Ee, Adile Naşit de gerçekten de bizim için çok güzel bir kadındı. Pek çok oyuncu gibi, pek çok emek vermiş, Türk sinemasına emek vermiş değerli oyuncu gibi o da çok güzel bir kadındı bence. Dolayısıyla işini iyi yapan